Evet, Mobile Legends Bang Bang'de çok uzun zamandır beklenen kostümlerden bir tanesi geldi. Sonunda Gatotkaca'ya yeni bir epic kostüm geliyor ve kostüme bakıldığında şöyle duruşu falan çok güzel bir kostüm. Ama bence bu kostüme bir renklendirme getirilmeli. Bu sarı bir kostüm daha olabilir bence. Bir yandan da sarı efektli de olabilir. Ama bu şekilde de güzel. Sonunda Gatotkaca'ya bir kostüm geldiği için seviniyorum. Normalde Gatotkaca doğru düzgün kostüm gelmiyor. Tamam, normalde Gatotkaca'nın zaten kendi kostümleri güzel. Ne bileyim, Çark Epic kostüm var. Bu diğer yan taraflarda şu anda zaten görüyorsunuz. Şey var. Elis skinleri falan da var. Ama bu Epic skin'in gelmesi de bayağı güzel olmuş. Şimdi şu skill efektlerine falan bakacak olursak abi birazcık daha bence güzel olabilirmiş. Çünkü hani neticede biz buna bayağı bir elmas bayılacağız neticede. İlk geldiğinde tahminen 699 elmas olacaktır. Daha sonralardan tabii ilk lansmana özel bir indirim olacaktır ama onun haricinde kostüm bence birazcık da efektleri daha iyi olabilirdi. Birazcık daha böyle şey zayıf kalmış efektleri bir tık. Onun haricinde iyi gibi. Dostum abone olmayı unutma bu arada. Like'ını da hor görme bizden. 15 saniyeni almayacak bir şey benim için önemli. Skill efektlerinde en çok dikkat çeken yeri zaten ultisi, en güzel görünen de o galiba. Diğerleri biraz soluk kalmış. Benim de yorumum bu şekilde Gatotkaca'nın yeni kostümünü. Herkese iyi günler, iyi oyunlar. İnşallah alabilirsiniz. Sayonara.